<coughs> Ne var abla? Niye yaptın onu? Oradan inip niye vuruyor bu? Önüme niye atlıyor bitch deyip lan?
Anan, bacın, soyun so...
Güzel.
Anan, bacın.
You think you macho, huh?
Oha! Ananı satayım, bir koştular. Oğlum adam arkamdan geliyor.
Elimizde tüfek, tüfeğin içinde fişek, fişeğin içinde saçma. Gel lan buraya kaç.
What did I do wrong in a past life?
<laughs> Abi niye ezdin adamı?
Bana ne amına koyayım?
I can't believe this is happening. You know he's not guilty.
Yetişeceğim gibi. Yetişirim gibi.
Ulan gerizekalı. Ulan gerizekalı. Senin aklın, bak mantık kurmaya yetecek kadar zeki değilsin sen.
Çocuk yolduruyor ya. Öldürecek miydik lan bunu? Kaçacakmışım, ne yapacak? Ne, arabadan atacak adam beni, bırak. Arabadan atacak, öldürecek. Bırak.
Surprise, motherfucker.
Lan.